Forex'in doğru adresi F X T C R'den herkese günaydın. Dün gerçekleşen gelişmelere baktığımızda A B D hisseleri Standard and Poor's beş yüz endeksinin üç günlük düşüşünün ardından Barack Obama'nın yaptığı konuşmada ekonomik verilere daha çok ağırlık verilmesi ve İran'dan gelen son önerilerin Orta Doğu'daki gerilimin yarattığı endişeleri azaltması sonrasında erken saatlerindeki kayıpları silerek yükseldi. A B D Tüketici Güveni Endeksi Eylül ayında bir önceki ayın revize edilen seviyesi seksen bir nokta sekizden yetmiş dokuz nokta yediye geriledi. A B D Konut Fiyatları Endeksi ise yirmi şehirde Temmuz ayı itibariyle geçen on iki ay içerisinde son yedi yılın en sert fiyat yükselişini gerçekleştirdi. Euro bölgesine baktığımızda Almanya'da İş Güven Endeksi Eylül ayında yüz yedi nokta beşten yüz yedi nokta yediye tırmanarak yükselmeye devam etti. Almanya'nın en büyük ticaret partneri olan Euro bölgesinde toparlanmanın devam ettiği sinyalini verdi. Emtia tarafında ise altın New York'ta yatırımcıların ağırlıklarını Fed'in varlık alımlarını düşüreceği beklentisini vermeleriyle birlikte düşüşünü üçüncü güne taşıdı. Ham petrol fiyatları bu hafta gerçekleşecek olan Birleşmiş Milletler toplantısında A B D'nin Suriye'ye askeri müdahale ihtimalinin daha düşük, daha da düşeceği söylentileriyle beraber dördüncü günde de düşerek altı haftanın en düşük seviyesine geriledi. Bugün takip edilecek önemli veriler dokuzda Almanya G F K tüketici güveni verisi, onda İspanya yıllık tüfe verisi, on üçte İngiltere C B I gerçekleşmiş satışlar verisi, on beş otuzda A B D çekirdek dayanıklı mal siparişleri verisi, on yedide A B D yeni kuya-, yeni konut fiyatları verisi. Gelelim Euro dolar analizine. Euro dolar grafiğimize baktığımızda paritenin bir otuz dört doksan dokuz seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Bu seviyedeki ilk direncimiz bir otuz beş kırk yedi, ilk desteğimiz bir otuz dört yetmiş sekiz seviyesidir. bir otuz beş kırk yedi direncinin yukarı yönlü kırılması durumunda ikinci direncimiz bir otuz altı sıfır üç, bir otuz dört yetmiş sekiz desteğinin aşağı yönlü kırılması durumunda ikinci destek seviyemiz bir otuz dört seviyesidir. Değerli yatırımcılarımız, sizlere aktaracağımız gelişmeler ve analizimiz şimdilik bu kadar. Günün diğer gelişmelerini ve analizlerimizi takip etmek için mutlaka f x t c r nokta com adresimizi ziyaret ediniz. Hepinize bol kazançlar.